Lezzet Testi kanalımızdan iki yüz yirmi yedinci tadım testinden herkese merhaba arkadaşlar. Eğer hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olup zil simgesine basarsanız videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. A yüz bir marketlerde ilk defa gördüğüm bir tatlı. Buğra'dan markalı tulumba tatlısını açıp deneyeceğim. iki yüz elli gramlık bir paket ve yüz gramı üç yüz dört kaloriymiş. Bu arada fiyatı da üç lira doksan beş kuruş. Hemen şöyle ambalajını bir açalım. İçerisinde şerbeti falan da var. Fakat böyle bayağı işte kızarmış, kavruk, çok sevdiğim bir tulumba görüntüsüne sahip. O yüzden hemen tadım testine oo, başlayacağım derken böyle kokusu geldi. İçerindeki malzemeler çok pratik. <laughs> Un, e, su, limon tuzu ve şeker ve yumurta varmış sanırım. Şöyle yakından göstereyim size. Dediğim gibi iki yüz elli gramlık bir paket ve şerbeti falan böyle paketin içerisinde görebiliyorsunuz. Şimdi akmasın diye çok eğemiyorum. Hemen incelemeye başlayacağım. Hmm. Pek çıtırlığı yok gibi ama lezzetini oldukça merak ediyorum. Hadi bakalım. Bismillah. Hmm, şerbeti akacak da. Hmm. Tadı çok güzel fakat şöyle bir şey var. Ee, böyle bayat ekmek yiyormuş gibi bir his veriyor. Fakat lezzeti inanılmaz. Bildiğiniz tulumba tatlısı, süper tadı. Sadece dediğim gibi yani çıtırlığı yok. Çıtırlığı olsaymış artık o kadar da herhalde hazır paketli bir üründe bilmiyorum o kadar e, tulumbanın çıtırı olabilir mi? Dediğim gibi böyle bayatlamış ekmek hissiyatı veriyor. Ama lezzeti bayağı iyi. Şerbeti de çok değil ya. Yani ısırırken öyle akmadı. Akacak gibi oldu ama. Hmm, süper. Ya resmen şu an bayağı bildiğiniz tulumba tatlısı yedim yani. Tat birebir aynı. Değerlendirmemi yapacağım şimdi. Bu arada içerisinden öyle kaşık, çatal falan vesaire bir şey çıkmıyor. Kaç tane çıkıyor içerisinde? iki, dört, beş. Bir tane ben yedim, altı. İçerisinden kocaman kocaman altı tane çıkıyor. Yalnız lezzeti çok iyi. Yani o yüzden hazır paketli ve üç lira doksan beş kuruşa tulumba tatlısı on üzerinden sekiz geliyor arkadaşlar. Ben bayağı beğendim ve çok güzel diyorum. A yüz bir markette bu markayı ilk defa gördüm. Bilmiyorum siz biliyor musunuz? Bu arada bu tatlıdan daha önce denediniz mi? Bana lütfen yorumlarda yazın ve denememi istediğiniz diğer ürünleri de lütfen yazın. Birazdan yine çok yeni, çok değişik bir ürün deneyeceğim. Ne yapalım? iki yüz yirmi sekizde görüşelim. Hoşça kalın.